Bugün İstanbul, yarınsa başka bir şehirden dalacağım güneşin battığı noktaya doğru. Gözler nemli, onca çizgiler çekeceğiz rengarenk. Güneş, sen ve ben İstanbul. Şimdi çıkıyorum. Sevdiklerime iyi bak İstanbul. Onlar sana emanet. Şimdilik hoşça kal. Üç beş günü bulmaz buluşmamız. Tam vakti olmasa da kuşlukta merhaba demenin sıcaklığını yaşayacağız. Gözden ırak dersen Yıldız Parkı. Göz önü dersen kule dibi. Yok sevmedim dersen boğazın sığ sularında çarşaf gibi deniz anası. Ne dersin İstanbul? Tiril tiril eteğinde biram olmadan olmaz. Güneş, sen ve ben İstanbul. Hele burada bir başkadır. Batın Avrupa yakası, Doğun Anadolu, Kuzeyin Karadeniz, Güneyin Marmara. Ayrı güzelliğin tektir dünyada. Her şairin bir şiiri vardır. Vardır da Nazım Usta ressam gibi eşsiz bir tabloya çizmiş. Asyadan Avrupa'ya uzanan bir kısrak başı gibi bu memleket bizim. Güneş, sen ve ben İstanbul. Onca yılları para gibi harcadık acı ve tatlıya dair. Bu da ısınınca tadı kaçar. Bir yandan devam et. Bilirsin İstanbul, zaman birçok şeyi uzun süreli yaşatmaz. Kıskançtır, zoruna gider. Nice aşkları, nice sevdaları, nice dostlukları bitirmiştir. Bizim sevgimizse zamana karşı dokunulmaz. Güneş, sen ve ben İstanbul. Deniz ve kum gibi, gül, diken ve dal gibi. Kim ayırabilir? Kimin gücü yeter? Kim bu dostluğa gölge düşürebilir? İstanbul. Kim? Güneş, sen ve ben İstanbul. İstanbul.